Oğlum Mehmet ne biçim sıkıyorlar lan?
Dayan dayan.
Kanka çok kötü sıkıyorlar Mehmet.
Şu yumurtayı teslim edek, az kaldı. Koş.
Bir yumurtaya sahip çıkamadınız. Ne oluyor dışarıda? Ne bu çatışma sesleri? Derhal askerlere haber verin, güvenlik önlemleri arttırılsın.
Efendim sakin olun. Şimdi askerler halleder.
Yavaş lan.
Aç kapıyı güvenlik. Kraliçeye geldik. Aradığı yumurtayı getirdik.
Doğru söylüyor olabilir komutanım.
Dur bir önce emin olalım. Göster bakalım yumurtayı.
Tamam, geçebilirsiniz.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Kim bunlar?
Efendim bunlar yumurtanızı getirdiğini iddia eden oyuncularmış.
Yaklaşsınlar bakalım ne söyleyeceklermiş.
Majesteleri merhaba. Yumurtanızı getirdik.
Benim yumurtamı kaybetmenin bedelini ödeyeceksiniz. Ama ben önce evladıma kavuşmanın sevincini yaşayacağım.
Bu ne oğlum? Dinozor değil insan çıktı lan bundan.
Oğlum dinozor yavrusu böyle bir şey mi lan? Bizi öldürmesinler.
Aynı babası gibi bastığı toprağı titreten, kudretinin gölgesinde bile ne canlar yetiştirecek yüce evladım benim. Şükürler olsun senin doğumunu kendi gözlerimle gördüm.
Abla babasının böyle güçlü, kuvvetli olduğundan emin misin ya bu dayının?
Bacım sen annesi olduğundan da emin misin? Bir DNA testi falan yapsaydık.
Ben de sizi evladımın babasına yem etmez miyim ha? Derhal götürün şunları.
Biz ne yaptık ya?
Anne! Gel buraya gel. Oh. Gel bakalım. Anne. Evladım benim.
Hey, savaşa geçmeden önce size ufak bir mesajım var. Artık PUBG Mobile'da dinozorları evcilleştirebiliyor ve onlarla savaşabiliyorsunuz. Ekranda gördüğünüz dinozor yumurtası kodu ile PUBG Mobile'da hediyelerinizi almayı unutmayın.